Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Sizlere bu dersimizde kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunu anlatmaya çalışacağım. İlk önce basit kesirlerden başlayalım. Basit kesirler her zaman 0 ile 1'in arasındadır. Bakın burada bir örneğimiz var. 6 bölü 8 ya da 8'de 6 diye de okuyabiliriz. Bu basit bir kesir. O zaman bu muhakkak 0 ile 1'in arasında olacağı için ben şöyle 0 ve 1'i işaretleyebilirim. Ama 1'i yazmadan önce size şunu göstermek istiyorum. Bu kesrimizi burada sayı doğrusunda gösterirken payda, ilk önce paydaya bakıyoruz. Bakın burada 8'i görüyorum. O zaman ben bu bütünü 8'e ayırmam gerekiyor. 1'i koymadım çünkü eşit parçaları yapmak için adım adım gideceğim. Neyse çok konuşuyorum, devam edeyim. 1, 2, ikinci adım, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. adıma 1 sayısını koydum. Şimdi bir bütünü 8'e kesmiş oldum. Peki nereyi işaretleyeceğim? Hangi noktayı işaretleyeceğim? O zaman da yukarıdaki sayıya bakıyorum. Bakın 6 var. Yani 6. noktaya gideceğim. 6. adıma gideceğim. 0'ı saymıyorum çünkü başlangıç noktası. Atlıyorum böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte benim kesirim, yani koyacağım kesir 6 bölü 8 kesri burada. Bu şekilde işaretlemiş olduk. Neydi kuralımız? Paydaya bakıyoruz. Paydaya 8 olduğu için 8'e ayırıyorum. Şimdi diğer kesrimizi yapalım. Yine bir basit kesir var. 5 bölü 12 kesri. Yine sıfırdan başlayalım. Ne yapacağım? 12'ye ayıracağım. Yani bir bütünü 12'ye keseceğim. O zaman 12 adım yapacağım. 1 nokta, 2, 3, 4, 5, güzel yapayım. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. adıma bir bütün yaptım. Kaçıncı adıma gideceğim kesrimi göstermek için? 5. adıma. Yani 5. noktaya gideceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. nokta. Demek ki benim aradığım kesir, yani yazmak istediğim kesir buraya konması gerekiyor ve 5 bölü 12'yi buraya koyacağım. Gelelim bileşik kesirlere. Bileşik kesirler ise ya bir tamdır ya da bir tamdan, bir bütünden fazladır. Daha büyüktür ve daha ileridedir sayı doğrusunda. Bakın 7 bölü 7 kesrimiz var. Yani bu bir bütün demektir aslında. Yine de gösterelim. Şöyle sıfırı koyalım. Neydi? Paydaya bakıyorduk. Paydada 7 olduğuna göre 7 parçaya ayırıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. parça burası. 1 yazıyorum buraya. Bir bütün. 7. adım olduğuna göre zaten benim kesrimi buraya koymam gerekiyor. Bileşik kesir olarak 7 bölü 7 de 7 bölü 7 demek bir tam demek zaten. Onun yeri de burası oluyor. Diğer kesrimize bakalım. Yine bileşik kesir. Bakın paydada 4 var. O zaman ben her pastayı, her bütünü 4'e ayıracağım. Başlıyorum. 0'ı koydum. 1, 2, 3 ve 4. Burası birinci ama bu yetmez. Niye yetmez? Çünkü ben 9. adıma gitmem lazım. 9. noktaya gitmem lazım. Daha dördüncüdeyim ben. Bakın 1, 2, 3, 4'e ayırdım. Devam ediyorum o zaman. Tekrar 4'e ayırıyorum. 1, 2, 3, 4. Burası da ikinci pasta oldu. Yine yetmiyor çünkü 4, 4, 8 oldu. 9.'ya gideceğim için. O zaman bir pasta daha kesmem gerekiyor. Onu da 4'e kesmeliyim. 1, 2, 3 ve 4. Üçüncü pasta. O zaman benim kesir zaten 3. pastaya, ikinci pastadan daha ileride 3.'ye gitti. 9. adım neydi? 4 adım. 4 adım da burada 8. İşte 9. adım burası oluyor. Ve ben 9 bölü 4 kesrinin yerini bu şekilde işaretlemiş oldum. Tam sayılı kesirler sayı doğrusunda gösterirken önce tam kısmına bakıyoruz. Sonra yanındaki basit kesir bölümünü işaretliyoruz. Bakın 3 tam 4 bölü 6. Yani bu kesirimiz bizim 3. bütünden sonra. 3. bütünü de geçmiş. Ne yapalım? İlk önce 0'ı koyalım. Bir bütün. Şöyle az daha ileri yapsaydım. Neyse. 1, 2 bütün ve 3. bütün. Ve 3. bütünü geçiyorum. Nereye gideceğim? 4. bütüne geçeceğim. Şöyle şurası da 4 numara olsun. 3 tam, 3 tama kadar geldim. Sonra yandaki basit bölüme bakıyorum. Bakın 6'da 4, yani 4 bölü 6. O zaman ben 4. pastayı 6'ya keseceğim. Paydaya baktım. Minik minik kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kaçıncı adıma gideceğim? 4. adıma gideceğim. O zaman birinci nokta, 2, 3 ve 4. adım. Demek ki benim kesrim burası. 3 tam 4 bölü 6 kesri burada oluyor. Baştaki bütünleri kesmeme gerek yok. Çünkü onlar 3 bütün zaten. 3 tam. O yüzden en sondaki kesri kesince olay bitiyor. 12 tam 3 bölü 8. Nerededir bu? 12 ile 13'ün arasındadır. 12 bütün bitmiş, 13. bütün. O zaman sıfırdan başlamama gerek yok. Şöyle yapalım isterseniz. Burası 11 olsun. Burası 12 olsun. Burası da 13 olsun. Ve ben 12 tam 3 bölü 8 kesrini şu 12 ile 13'ün arasında işaretlemeliyim. Ne yapıyorum? Bu arayı 8'e kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Son parçada zaten burası oluyor. 8'e kestim. Kaçıncı adıma gideceğim? 3. adıma. Bakın 1, 2, 3. adım. Yani benim aradığım yer burası. Ve buraya ne yapıyorum? 12 tam 3 bölü 8 kesrini yazıyorum.
Aşağıda sayı doğrusunda gösterilen kesirleri yazalım diyor. Şimdi A harfi, B harfi, C harfinde kesirleri yazacağız. Bakıyorum şimdi neye dikkat edeceğiz? İlk önce bir pasta kaça kesilmiş? Ona bakacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5'e kesilmiş. O zaman paydamız 5 olacak. Bunun da paydası 5 olacak. Bunun da paydası 5 olacak. Yani bütün pastalar 5'e kesilmiş. A harfi nerede? Bakın 1, 2, 3. adımda. O zaman buraya 3 koydum. Yani A harfinin olduğu yer 3 bölü 5 ya da 5'te 3 diye söyleyebiliriz. B harfi nerede? Evet, kaça kesilmişti? 5'e. Burası 5 parça. Sonra devam ediyorum. 6, 7, 8, 9. adımda. O zaman B harfi de 9 bölü 5 oluyor ve B harfi bir bileşik kesir oluyor. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. C harfi de 16. adımlı olduğuna göre 16 bölü 5 oluyor. Peki diyeceksiniz ki öğretmenim biz C harfinin yerini yanına şöyle yazsaydık olur muydu? Olurdu. Ne diyeceğinizi tahmin ediyorum. 3 tam, yani 16 bölü 5'i tam sayılı kesire döndürebilirsiniz. Mesela 16'yı 5'e böldüğümüz zaman ne yapar? 3 tam 1, 3 kere 5 15, bir tane artıyor. 1 bölü 5. Yani 16 bölü 5 demek zaten 3 tam 1 bölü 5 demek. Bu şekilde de yazılabilir ama burada bileşik kesir olarak gösterdik. Fark etmez. İkisi de aynı anlama gelir. Devam edelim. D ve E harfleri var. Bakın burada bir bütün bitmiş. Bir tam, şu D harfini 1 ile 2'nin arasında olduğuna göre bir tamı başa koydum. Sonra bakıyorum. D harfinin olduğu yer, yani 1 ile 2'nin arasındaki bütün kaça kesilmiş? 1, 2, 3, 4'e kesilmiş. O zaman arkadaşım burasının paydası 4 olacak. D harfi kaçıncı noktada? Kaçıncı adımda? 1, 2, 3. adımda. O zaman D harfinin olduğu yer 1 tam 3 bölü 4'tür. E harfine bakalım. E harfinin 2 ile 3'ün arasında ama buradaki bütün başka daha fazla bir şeye kesilmiş. Kaça kesildiğine bakacağız şimdi. Ama önce tam kısmı yazalım. 2 ile 3'ün arasında olduğuna göre 2 tam yazdım. Şimdi paydayı yazmak için bakıyorum kaça kesilmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e kesilmiş. O zaman paydamız 8 olacak. E harfi kaçıncı adımda? 1, 2, 3, 4, 5. adımda. 2 tam 5 bölü 8 olur E harfinin yeri. Diyoruz, ikinci alıştırmaya bakıyoruz. Aşağıdaki sayı doğrularında kesirler arasında bulunan doğal sayıları yazalım. Bunların arasındaki sayıları bulun diyor bu sefer de. Kesirleri zaten yazmış kendisi. Yani ben yazdım tabii ki kendisi derken. 7 bölü 8 kesri bir basit kesir olduğuna göre 0 ile 1'in arasındadır. Yani şurada 1 vardır. Şurada biraz daha geride de 0 vardır. Mesela şurada da 0 olsun. Yani 0 ile 1'in arasında. Demek ki bunların şuraya gelecek sayılardan bir tanesi 1. 2 var.
3 var ve 4 var. Çünkü 4 tam 1 bölü 4, 4'ten daha ileri olduğuna göre demek ki bu iki kesirin arasında 1, 2, 3 ve 4 doğal sayıları olacakmış. Cevabı bulmuş olduk. Peki buna bakalım. Bunlar nerede acaba? Hangi doğal sayı? Şimdi 5 bölü 3 nerede? 5 bölü 3 demek biz bunu tam sayılı kesre döndürelim ki kaçıncı bütünde olduğunu bulalım. 5'i 3'e böldüğümüz zaman kaç defa olur? 1 defa olur. 1 tam 1 kere 3 3 2 artıyor. O zaman 1 tam 2 bölü 3 demek bu kesir. Yani bu kesir birden daha ileride. Yani mesela 1 burada. O zaman burada 2 olması lazım. Bu ikisinin arasında. 2 var. 3 var. Ha, bunu bulmadık. 27'yi 6'ya bölecektim sahi. 27'yi 6'ya bölersem 6 kere 4 24. 4 tam. 5 olsaydı 5 kere 6 30 oluyor. Fazla oluyor. 4 tam 27 24 olduğuna göre 25 26 3 artıyor. 4 tam 3 bölü 6. Ha, bu demek şu kesir 4 tam 3 bölü 6 demek. O zaman 2, 3 ve 4 sayıları olur burada. 5 olmaz çünkü bu sayı 5 daha ileride. Demek ki bu iki kesrimizin arasına 5 bölü 3 ile 27 bölü 6 kesrinin arasına 2, 3 ve 4 doğal sayıları gelebilir diyoruz.